Cumhurbaşkanlığı sisteminin de içinde olduğu 18 maddelik anayasa değişiklik teklifi kabul edildi. Artık söz millette. Türkiye, Nisan'da tarihinin en önemli kararlarından birini vermek için referanduma gidecek. Peki millet Cumhurbaşkanlığı sistemine ne diyor? Referandumdan ne sonuç çıkar? Kamuoyu araştırmaları neyi gösteriyor? Son seçimler öncesinde A Haber ekranlarında yaptığı cesur açıklamalarda dikkat çeken ve yine 1 Kasım seçimlerinin tek bileni olarak öne çıkan A&G Araştırma Şirketi Başkanı Adil Gür, referandumu Sabah gazetesine değerlendirdi. Adil Gür, anayasa değişikliği ve Cumhurbaşkanlığı sistemine desteğin bugün %53 bandında olduğunu söyledi. 2 hafta önce yaptığımız araştırmada %15-20 civarında kararsızım, sandığa gitmeyeceğim, fikrim yok diyenleri dağıttığımızda evet diyenlerin %53,2 olduğunu gördük. Hayır diyenlerse %46,8. Bir önceki aya göre evet diyenler bir puan arttı. Adil Gür, yapılacak iyi bir kampanyayla %60'lara doğru taşınacağını belirtti. Hatta %60'ın üzerindeki bir oranın bile sürpriz olmayacağını ifade etti. Son araştırmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğin ise %61 olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanlığı sevenlerin ve beğenenlerin oranı son araştırmada %61'in üzerinde. AK Parti ile MHP'nin oy toplamında %65 civarında. Bu iki nedenden dolayı evet oyları artacaktır. Özetle bugün %53'ler bandında olan desteğin yapılacak iyi bir kampanyayla %60'lara doğru taşınacağını, hatta %60'ın üzerindeki bir oranın benim için sürpriz olmayacağını söyleyebilirim. Adil Gür, CHP'nin HDP ile yan yana görünüyor olmasınınsa CHP tabanında rahatsızlık yarattığına dikkat çekti. CHP tabanı içerisinde yüksek oranda merkez sağ seçmen var. Bu seçmenler partinin genel tavrının aksine hareket edebilirler. CHP belki HDP'den kaçan oyların peşinde ama Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma riski yüksek. SHP tecrübesi unutulmamalı. Kamuoyunda PKK ve HDP algısına da dikkat çeken Adil Gür, bu nedenle HDP'nin içinde olduğu bir bloğun 100 kez referandum yapılsa birinde bile kazanması mümkün değil dedi.